Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine gayet güzel ve kaliteli bir katlanır bisiklette sizlerle birlikteyiz. Dahon'un Launch D8 modeli. Disk frenli sayılı gayet kaliteli Dahon'lardan bir tanesi. Kurulumunu tamamladık. Kutu açılışını vesairesini yaptık. Bakın şöyle bir tane alet şeyi çıkıyor içinden, böyle torbanın içinde anahtar işte vesaire alyan malyan. Bununla çok rahat bir şekilde kurulumunu neredeyse herhangi bir son kullanıcı bile yapabilir. O kadar basit arkadaşlar. Bisiklet gerçekten hoşuma gitti. Sizlerle paylaşma gereği hissettim. Hadi gelin beraber inceleyelim nelerimiz varmış. Evet. Tamamı alüminyum. Dahon marka gayet kaliteli frenlerimiz var. Shimano Altus 8'li kelebek vites kolumuz. Zaten bakın arkadaşlar, şu kısmı görüyor musunuz? Eğer bir Dahon üst seviye ve kaliteli ise şu mandallar olması gerektiğinden daha büyük, geniş ve kaliteli hissi veriyor. Mesela Vitesse'lerde falan, Vibe'larda falan bu şekilde değil. Yani şöyle söyleyeyim, bugüne kadar incelediğim bütün kaliteli Dahon'larda şaşmaz. Şu mandalları kaliteli yapıyorlar arkadaşlar. Evet, aşağılara doğru indiğimizde gördüğünüz gibi hem açı ayarımız var hem yükseklik ayarımız var. Bu sayede 140 santimden 190 santime kadar olan bütün kullanıcılar bu bisikleti kullanabiliyorlar. Evet, aşağılara doğru devam ediyoruz. Klasik Dahon'un amblemi var. Şurada yine Vitesse D8'lerden falan hatırladığımız katlama mekanizmamız var. Evet, şöyle geldiğimizde QR mandallı Dahon marka gayet akıcı güzel bir göbeğimiz. Vitesselerin aksine çift kat, gördüğünüz gibi alüminyum gerçek çift kat bir jantımız var. Yine Dahon kendi amblemini vurmuş. CST marka 20x1.75 zırhlı yol lastiklerimiz var. Şu kısım arkadaşlar çok hoşuma böyle gitti. Bakın şu an tırtıklı böyle elime geliyor. Burada gerçekten güzel bir işçilik hani var. Böyle dandik bir sticker değil. Özellikle boya kalitesi olarak bisikleti inanılmaz beğendim. Devam ediyorum. Orta katlama mekanizmam gayet kaliteli ve yeterli. Şu pedalları çok hoşuma benim gidiyor. Bu Wilgo'nun pedalları inanılmaz hafif, inanılmaz kaliteli böyle pedallar. Yine alüminyum 53'lük güzel bir ayna kolum var. Koltuk inanılmaz hoşuma gitti. Hem çok hafif hem de bana bu Sellero'nun jel selelerini arkadaşlar hatırlattı. Kendi markasını vurmuş ama gayet kaliteli, konforlu, güzel bence bir koltuk olmuş. Değiştirmeye gerek yok. Evet, arka taraflara doğru geldiğimizde Shimano Altus marka 8'li gördüğünüz gibi arka aktarıcımız var. 11-32 değere sahip. Evet, geçelim bisikletin diğer yüzüne. Görülmüş olduğu gibi arkadaşlar ülkemizde zor bulunan Dahon'un disk frenli modeli demiştik. Mekanik disk frenimiz var. Dahon yine kendi bakın amblemlerini şuralara vurmuş, yazmış. Bence gayet yeterli, gayet güzel, konforlu bir sürüş ve duruş sağlıyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmadı ben kullanırken, öyle söyleyeyim. Evet, şurada bakın çelik bir halatımız var. Yine Dahon patentinde olan bir ürün. Hatta şu kabloyu da böyle buraya sarmışlar. Gayet şık bence olmuş. Kablo dağınıklığından da kurtulmuş bisiklet. Bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Bisikletin daha rigid olmasını sağlıyor ve patenti Dahon'da. Özellikle uzun turlara çıkan arkadaşlar bilirler. Belli bir kilometreden sonra bisiklet ister istemez ısınmaya başlar ve rigidliğini kaybeder. Bu gergi sayesinde böyle şeyler olmuyor.
Şurada görmüş olduğunuz mıknatısımız var. Manyetik sabitlememiz bisiklet katlandığında böyle dağılmıyor. Derli toplu durmasını sağlamış oluyor. Bisiklet 12 kilo. Yani disk fren için bu arada 12 kilo gerçekten hani güzel bir özellik. İstenirse daha sonra çamurluk ve bagaj takılabiliyor. Kendi fabrika çıkışında yok. Ama açıkçası ben takar mıydım? Herhalde takmazdım. Çünkü spor arabanın üstünü kapatmak gibi bir şeyin olacaktır. Ben bisikleti gerçekten çok beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bulursanız kaçırmayın. Keyifli seyirler.